İlçede yeni hükümet konağı yapımı için hazırlıklar tamamlanırken inşaat yapılacak alanda bulunan ağaçların kesilmesinin ardından alanda bulunan iki adet bina da yıkıldı.
Biz şu anda hükümet konağının arkasındaki binayı yıkmış, yıkarken su tutmuyor bulunmaktayız. O yüzden çevre kirliliğini önlüyoruz. Devamlı kazalara, yangınlara devamlı gidiyoruz ama bu kez de yıkımda görevliyiz.
Yıkım sırasında çıkan tozun çevreye zarar vermemesi için de itfaiye yıkım boyunca alandan ayrılmadı. Bu arada enkazdan çıkan ağaçlar da vatandaşlar tarafından odun olarak toplandı.
Nasıl iyi mi?
Hep biz aldık bu suyu kaymakamdan.
Enkazdan odun toplayan kadınlar da Kaymakam Osman Yenidoğan'a teşekkür etti.
Allah razı olsun kaymakama yardım etti bize, biz de sobada yakacağız. Allah razı olsun.